Evet, merhaba. Nasılsın, iyi misin? Biliyor musun? Öyle mi? Ha, selamünaleyküm. Nasılsın amcam, iyi misin? Eyvallah. He?
Hayra.
Hayra. Oo maşallah. Hadi bakalım. Evet, merhaba. Evet, merhaba. Merhaba, hoş bulduk. Yavrum sırtından pantolonu çekince öyle Geçmiş olsun, ben de ondan dedim yani bir. Boğazdan mı oldu, ne durum? Nefesten?
Efendim?
Ha, yani şimdi o pınar mı bu pınar mı diye karıştırıp duruyordu.
Ha, buyur Mehmet abi. Teşekkürler.
Aslı ne yapıyorsunuz?
Hoş geldin.
Ekmek yapıyorsunuz. Oo, Fırını temizliyorsunuz galiba.
Hoş geldin. Evet,
Bizim çok yaptığımız işte. Ver bakalım bir tane çeken ver. Getir şuraya.
Allah çeksinler.
Ver bakalım. Ver. Ver bakalım.
Yavaş.
Başkanım.
Yanar, yanar elin yanar.
Ceketin yanarsa da fark etmez, alırız bir ceket.
Alırız ceketi ya. Ha?
Yavaş, yavaş.
Yaptık ya şöyle bunları.
Bırak gari bırak.
He? Yaptık ya şöyle bunları.
Bırak gari bırak.
He?
Tamam gari başkanım ben sana galiba. Sana zahmet olmasın. Kaçın onu.
Şuraya da çekeyim şöyle. Al bakalım hadi.
Tamam sağ ol. Allah
Evet. Ne yapacağız? Hazır ekmekler.
Ekmekler hazır.
Pide de hazır.
Hazır.
Öncesinde pide yok mu? Pide atmayacağız mı?
Pide var var.
Var değil mi?
Getirmedik de var.
Ha, önce pideleri atıyoruz değil mi? Böyle bak neler yaptık görüyorsun değil mi? Buralar ezberlelikti.
Görüyorum,
Çocuklarımız için oyun bahçesi yaptık buraya.
Geçen hafta sünnetimizi de yaptık.
Eyvallah, Allah kabul etsin maşallah.
Sünnetimizi de yaptık.
Ondan sonra büyük şehrimiz işte su arsenik dedi, arıtma tesisi yaptı. 300 milyarlık yatırım yaptı oraya.
Heh, Çok memnunuz.
Yollar, yamaları yapıldı.
Size böyle laf söyleyene Allah cayır cayır yaksın.
Hizmet üstüne hizmet. Evet.
Başka bir şey demem.
Evet.
Her şeyimizi yapın. Bak tertemiz tarlalarımıza kadar yollarımız var.
Yollar yapıldı her tarafta.
Tertemiz suyumuz var.
Evet. Banklar bile gelmiş bak, oturuyorsunuz maşallah.
Geldi geldi. Aha bunu sünnette çektim insan otursun diye bunu zaten oraya koyduk.
Çok iyi. Çok iyi.
Geliyor babamız.
Evet. Maşallah hayırlısı.
He.
Size hizmet etmeye geldik dedik ya. Hizmet edeceğiz dedik. Su arıtma tesisi yaptı. Açılışına gelmiş. Evet. Nerede neler var yani.
Sayın Belediye Başkanım Zekai Kafaoğlu'na öncelikle hoş geldiniz diyorum. Meclis üyelerimize tekrar hoş geldiniz. Başkanıma yaptığı hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ve sözü başkanıma bırakıyorum.
Evet. Çok değerli Turnalarlı hemşerilerim, ben de hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Altıeylül Belediyesi olarak meclis üyelerimizle, daire müdürlerimizle beraber size misafir olduk, konuk olduk. Misafirperverlerinizden dolayı öncelikle teşekkür ediyorum. Tabii biz 18 aylık belediye başkanıyız. Seçildiğimiz günden beri hemen kolları sıvadık. Çünkü kırsal mahallelerimizin sayısı çoktu. Seçim döneminde yapmış olduğumuz, vermiş olduğumuz sözler vardı. Ayaklarımızı çamurdan kurtaracağız, yolları parke taşı yapacağız dedik. Çocuklarımız için oyun bahçesi yapacağız dedik. Bir de tabii sosyal faaliyetlerinizi yapabileceğiniz, hayırlarınızı, cemiyetlerinizi yapabileceğiniz binalar yapma gayreti içerisinde olacağız. Var olanları tamir edeceğiz, okullar varsa onları kullanacağız demiştik. Ama fitness aletleri sözü vermemiştik. Fakat burada çocuk oyun bahçesini kurunca evet bacılarımız dedi ki bayanlar biz de istiyoruz. Ne istiyorsunuz dedim. Var ya dedi bir spor aletleri bir şeyler dedi. Aynısını biz de istiyoruz dedi. Tamam dedik. Biz insanları mutlu etmek için geliyoruz. Yeter ki siz mutlu olun. Bunları da kurarız dedik. Hamdolsun açık hava spor aletlerinde, fitness aletlerinde kurduk. Şu ana kadar 27 tane kırsal mahallemizde kurmuştuk bunları. Bu bizim sözümüz değildi aslında ama baktık ihtiyaç var. Bundan sonra da ihtiyaç olan şeyleri hep yapmaya devam edeceğiz yani. Şimdi bugünkü şartlarda diyelim önümüzdeki sene buranın parke taşı bitti, o bitti, bu bitti. Ama yeni ihtiyaçlar çıkacak. Hayat devam ettiği müddetçe yeni ihtiyaçlar doğacak. O ihtiyaçları da yine giderecek olan yerel yönetimler olarak bizleriz. Biz sırça köşklerde oturan başkanlardan değiliz. Halkın arasında, halkımızla beraber olduğumuz zaman inanın çok daha mutlu oluyoruz ve sık sık da onlarla beraber olma gayreti içerisindeyiz. Bizim tek hedefimiz var. İnsana hizmet etmek. Evet, hizmet ettikçe de tevazu sahibi olmak. Mevlana ne güzel söylüyor. İstiyorsan hakka varmayı, meslek edin gönül almayı, bırak saraylarda mermer olmayı, toprak ol, bağrında güller açsın diyor. Evet, biz sizin gönüllerinize talibiz. Gönül yapmaya geldik, gönül kırmaya değil. Evet, bu yollar yapılabilir, çocuk bahçeleri yapılabilir. Ama insanların gönlünü yapmak bambaşka bir şeydir. Biz önceliğimizi buna veriyoruz. Çünkü insan bizim için Eşrefi mahlukattır. Onun kalbini, gönlünü kırmak Kabe'yi yıkmaktan daha beterdir deniliyor. Onun için biz öncelikle sizin gönüllerinize talibiz. Sevginize talibiz. Bizler sizleri seviyoruz. Hizmet etmeyi seviyoruz. Bu ülkeye hizmet etme sevdamız var. Hizmet etme aşkımız var. Bizim ustamız, evet, ta 94 yılında İstanbul'un devasa sorunları çözülemez denilmişti. Onun sorunlarını çözüp daha sonra 2002'de tek başına iktidar olarak 13 yıldan beri Türkiye'nin sorunlarını çözen Recep Tayyip Erdoğan bizim ustamız.